Ya of ya, tek başına da cips gitmiyor ki. Neyse bir arkadaşlarımı arayayım. Alo kanka. Gelsene ya, cips yiyek beraber. İstersen gelirken içecek de al, içeriz. Bugün maç da var zaten. Gel. Hadi bay bay. Oh. Aslında ben diğer kankamı da arayayım ya. Alo. Kanka sen de gelsene. Sen jelibon al gelirken ya. Maç var da bugün, o yeriz onu beraber, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bye bye. Alo. Kanka gelsene ya. Diğer iki kankam da geliyor, sen de gel. Hadi bay bay. Tamam geliyorsun değil mi? 5 dakikaya buradasın. Tamam hadi bay bay.
Oh. Neyse bana içecek al dedi de. Aldım, boş ver. Aa kanka. Merhaba.
Merhaba kanka.
Ne yapıyorsun?
İyi, yiyecek misin? Kanka içecekleri getirdin mi?
Kanka unuttum ya.
Ya of, maç da vardı. Biz ne içeceğiz? Su içeceğiz vallahi.
Kanka ne yapayım? Su içerim. Su zaten en yararlı içeceklerden biri.
Ya tamam, diğer iki kankam da gelsin, maçı açarım ben.
Tamam o ne yapalım? İçeceklerden biri.
Ya tamam, diğer iki kankam da gelsin, maçı açarım ben.
Tamam o ne yapalım?
Ah.
O kankalar hepiniz toplanmışsınız.
Evet kanka, ne yapıyorsun?
Merhaba.
İster misin cipsten?
İsterim tabii ki de.
Aa. <laughs> Maç da birazdan başlayacak. Herkes toplandı, açarım birazdan maçı.
Aşağı izlerim.
Hihi, işte geldim. Aa, içecekleri unuttum. Neyse boş ver. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Cips alır mısın?
Evet olur, yerim.
Afiyet olsun. İçecekleri unuttun galiba.
Aa, bak marketten alacaktım. Unuttum.